Kurban Bayramı tatilinde Edirne'yi gezmeye gelen ziyaretçiler, kentin meşhur lezzeti tava ciğerin satıldığı restoranların önünde kuyruk oluşturdu. Tarih ve kültür kentine gelenler turistik noktaları gezdikten sonra kentin coğrafi işaretli lezzetinden tanıtmak için sıraya girdi.
Ustacığım, 20 tane tek ciğer.
Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğeri Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, başta İstanbul olmak üzere çevre illerden Edirne'ye gelenlerin ciğercilerde bayram yoğunluğu oluşturduğunu söyledi.
Bereketli bir bayram geçiriyoruz. Tatilcilerin birçoğu denizi ama birçoğu da tarihi ve turistik yerleri ziyarete geliyorlar. Ve yurt dışında çalışan gurbetçilerimizin izinleri de buna karışınca Edirne baya baya kalabalık oldu. Yani binlerce insan sokaklarda geziyor. Tabii ki bu binlerce insan karnı acıkınca da bu Edirne'nin meşhur tava ciğerini yiyor. Tabii ki memnunuz. Çifte bayram diyebiliriz.
İstanbul'dan geliyoruz, Zeytinburnu'ndan. Ciğer yemeye geldik buraya, Edirne'ye. Bayram şeyinde biraz daha kalabalık burası. Yer zor bulduk. Yoğun bu bayram her şeyi olarak yoğunluk var. Hem Edirne'ye gezdik, camileri gezdik, aşağı şeyleri gezdik, müzeleri gezdik. Çok güzel. Bir de burada yemek yiyelim dedik. Buranın meşhur ciğeri. Hoşumuza gitti yani ciğer buranın. Çok güzel ciğeri yani. Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Yani burada birinci Kırkpınar güreşleri, ikinci Bahri Bey'in ciğerini yemeden kimsenin gitmesini tavsiye etmem yani. Edirne çok güzel. İlk önce daha Selimiye'yi gezdik gördük. Bundan sonra işte diğer tarihi ve turistik yerleri gezeceğiz inşallah.